Merhaba arkadaşlar, bugün Uludağ Restoran'da nefis kuru fasulyeye imza atacağız. Malzemelerimizi veriyoruz. Bir miktar çiçek yağı. Bir miktar çekilmiş soğan. Soğanlarımız kavrulduktan sonra salçamızı, kuru fasulyemiz gelecek. Şimdiden hepinize afiyet bal şeker olsun efendim. Bir miktar toz biber atıyoruz. Ve salçamızı koyduktan sonra kavurma işlemimiz devam ediyor. Evet efendim, salçamızı da iyicene kavurduktan sonra akşamdan ıslattığımız kuru fasulyecilerini iyicene yıkıyoruz. Salçamızla buluşturuyoruz. Biraz kavuruyoruz efendim kuru fasulyemizi ve ardından üstü geçinceye kadar suyumuzu ilave ediyoruz. Efendim, kuru fasulyemizi gördüğünüz gibi keyfi çıktı. Keyfini aldıktan sonra bunu almayı unutmuyoruz çünkü bu biraz gaz yapar efendim. Güzelce keyfini atıyoruz ve baharat tabağını veriyoruz. Fasulyemiz oldu. Nefis kuru fasulyemizi şimdi tenceremize döküyoruz ve fırında bir müddet daha bekletiyoruz. Kuru fasulyeler muhteşem efendim. Afiyet olsun. Hemen geldi bu şefim. Bir tane kuru fasulye geldi. Bugün özenle hazırladığımız kuru fasulyemizi müşterilerimize sunuyoruz efendim. Sizlere de afiyet şekerler olsun diyoruz. Kuru fasulyeler olana kadar efendim. Afiyet olsun.